Değerli misafirlerimiz, hepiniz bu mutlu ana hoş geldiniz diyerek nikah merasimine başlıyoruz. Sayın Bayan, adınız soyadınız.
Özlen Turası.
Sayın Bay, adınız soyadınız.
Sayın Bay.
Tam adım mı, yarım adım mı? Mehmet Burak Köprülü.
Vay vay, Mehmet ilk kez duyuyorum. <laughs> Onu da öğrenmiş oldum.
Sayın şahitler, sormaya gerek var mı ama ben mecburum sormaya. Adınız soyadınız.
Tarkan Tevetoğlu.
Sizin adınız soyadınız.
Mois Shalom.
Bayan Özlen Turası ve Bay Mehmet Burak Köprülü. Belediyemize gelerek evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre titremeyin, en mutlu an.
Siz bizden daha heyecanlısınız galiba.
Evet. Siz Bay Mehmet Burak Köprülü, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla bu güzel bayan Özlem Turası ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Özel gözlerini aç biraz.
Sayın şahitler, evlenme beyanlarını duydunuz, gözyaşlarını gördünüz. Siz peki bu mutlu ana tanıklık etmek ister misiniz?
Evet. Evet mi dememiz gerekiyordu?
Benim ve şahitlerin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza göre evlenmeye engel bir haliniz bulunmadığından evlenme akdiniz gerçekleşmiştir. Türk Medeni
Sevtap neredesin? Sen gittin de seni benden alabildim mi sandın? Kalbimde hala yeri boş köşede her hatıranın. Emre'ye ver, Emre'ye ver, Emre'ye ver, Emre'ye ver. Çağlar nerede? Hadi Çağlar. Geldi.